Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca derslerimizin 9.sunda Osmanlı'nın son döneminde gittikçe bozulduğu dönemleri ifade eden, anlatan bir metin arkadaşlar. Maalesef Osmanlı'da son dönemlerinde artık yönünü batıya çevirmiş. Belki kaderin, belki değil muhakkak kaderin büyük bir payı bunda vardır. Ve bozulmaya yüz tutmuş arkadaşlar. Maalesef Batı'nın böyle bilimsel, teknolojik medeniyetini vesaire alacakları yerde bazı insanlar gitmişler, o rezil ahlakını almışlar. Bu onunla ilgili bir vesika arkadaşlar. Tabii ki bizler Müslümanız ve Müslüman olmamız hasebiyle arkadaşlar. Keza Osmanlı'da Osmanlı'nın en terakki ettiği dönemde İslamiyet'e en çok yapıştığı dönemler olmuştur. Bizler de kanaatimce bu şuurla hareket etmeliyiz. Batı'nın sadece bilimsel, teknolojik, maddi olarak bize ne katabilir yönlerini alabiliriz. Ama onun o rezil ahlakını arkadaşlar örnek almamalıyız ki arkadaşlar ne yapmış? Avrupalılar bizim medeniyetimizi almışlar, kendilerine götürmüşler. Ondan sonra biz de onlardan devşirmelerle hareket etmeye çalışıyoruz maalesef. Peki böyle bir vesika, bakalım neler olmuş. Yine Ramazan'la ilgili bir vesika arkadaşlar. Bismillah diyerek başlayalım. Evet, yukarıda besmelemiz var. Sadarete gönderilen tezkirenin suretidir. Demek tezkire resmi kurumlar arasındaki bir yazışma arkadaşlar. Sadarete, yani sadrazamla günümüzün başbakanlık, gerçi başbakanlıkta tarih oldu. Başbakanlığa tekabül eden bir kurum arkadaşlar. Peki hemen devam ediyoruz. Sınıfı askeri, yani askeri sınıf ve mülkiden, yani geleceğin arkadaşlar valileri mülkiden bazı gençlerin Beyoğlu tarafında kain bulunan lokanta ve kıraathanelerde kıraathanelere azimetle, oraya gitmekle neharen gündüz ve alenen açık bir şekilde tenavülü taam, yani yemek yiyip içmek ve istimali müskirat, yani alkol kullanımı etmekte oldukları ve oralarda hazır bu gibi ahvali rezilaneye nazır bulunan ecnebiler, evet ecnebiler hande-i istihza ile, alaycı gülüşlerle medeniyetin bu derecelere vardığını güya
Güya
Evet, güya muarrızı tahsinde, yani dokunaklı güzel söz irad ederek hakikatte tarizatta, yani taşlama, tarizatta bulundukları vasılı sem'i ali Hazreti Hilafet Penahi, yani padişahın kulağına kadar geldiği ve bu sureti fevkal gaye teessüfe badi olduğuna ve bir takım eşhas bu gibi harekatı medeniyet ve hürriyet icabatından adedip, yani arkadaşlar o rezil hareketleri medeniyetin ve hürriyetin gereği olarak sayıp beyana hacet olmadığı üzere öyle mele-i nasta, yani halk arasında külliyen münafi diyanet ve ahlak-ı İslamiye'ye alaniyeten açık bir şekilde oruç yemek ve müskirat, yani alkol ve duhan, sigara istimal eylemek hürriyet ve medeniyet mukteziyatından olmayıp. Evet, bunlar hürriyetle arkadaşlar bir ilgisi yok. Bu bir özgürlük değildir arkadaşlar. Onu söylüyor. Peki, yani insan bu dünyaya başıboş, affedersiniz, bir hayvan gibi yiyip gitmek için gönderilmemiştir. Bu hürriyet değildir. Arkadaşlar, hürriyet her istediğini yapmak da değildir. Peki nerede kaldık? Mukteziyatından olmayıp bu misüllü ef'al-i ceddiye reddedilen fiiller ve mezmumeden müçtenip ve muhafaza-i şair, yani İslam şiarlarının muhafazası ve ahlak-ı İslamiye'ye müttehimin yani töhmet altında, müttehim, töhmet suçlanan arkadaşlar, müttehimin ve mükip olan, yani bir işin üzerine düşen olan sair efrad-ı muvahhidini, yani Müslümanları ittiham ve ifzah etmek, töhmet altında, suç altında bırakmak, etmek gibi kabili af ve imaz, yani göz yummak, af ve imaz olmayacak bir denaetkarlık, yani bir alçaklık olarak bu ahvali teessür-ü içtimalin ref ve izalesi, yani kaldırılması ise zahir ve bahir olan mesuliyeti maneviyeden dolayı, yani bu ahlaksızlıkların kaldırılması manevi bir mesuliyettir. Yani Ramazan'da özellikle açık bir şekilde yiyip içmek, alkol kullanmak, sigara kullanmak bu hürriyet değildir. <clears throat> Bunların izalesi, kaldırılması manevi bir mesuliyettir. 1886'da yazılmış bir vesika arkadaşlar. Bizler 2021'deyiz. Aynı şartlar, aynı durumlar bugün içinde geçerli. Bu Ramazan'dayız. Bu cihette arkadaşlar oruç tutan kardeşlerimizin Cenab-ı Hak oruçlarını kabul etsin. Tutmayan, tutamayanların da tutanlara arkadaşlar hürmeten biraz daha, hatta çok dikkatli olmaları gerekmekte. Peki, maneviyet, mesuliyet maneviyeden dolayı vazife-i mukaddese-i hilafeti kübraya dahi müterettip bulunduğuna, yani terettüp olduğuna bulunduğuna binaen salif-ü zikr bahsedildiği ahval-i rezilanenin kanunlar ve sair icap edenler vesatetleriyle, yani vasıtalarıyla behemal men'i, evet, behemal men'i şurada arkadaşlar. Sonuna geldik. Belki biraz uzundu. Men'i zımnında tarafı ser askeriye vesaireye, yani kolluk kuvvetlerine, zabıtaya vesaire tenbihat ve tebligatı ekide-i müessire, çok şiddetli bir ikaz, bir uyarı ifasıyla bu misüllü hem diyanete ve hem de ahlak ve adaba külliyen bütünüyle mugayereti, yani karşıtlı, zıtlı, derkar olan, açık bir şekilde bunlara karşı olan ahvalin vukuuna meydan verilmemesi muktezai emru ferman Hazreti Cenab-ı Tacdari'den olmala olmakta. Fi 5 Ramazan sene 302 arkadaşlar. 302, gerçi bu Ramazan 1302, bir yanlış tarih demin 1886 dedim. Bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Ramazan 1302 aşağı yukarı 1883-4 gibi yapıyor. Düzeltelim. Tam bilmiyorum. Şu an tahmini bir sayı söyledim arkadaşlar tarih olarak. Burada da aslına mutabıktır yazıyor. İmza var arkadaşlar. Ali Rıza gibi, tam emin değilim. İmza deyip geçelim. Aslına mutabıktır. Evet. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı'nın son döneminde artık gençlerin Batı'nın rezil ahlakını alıp arkadaşlar kötü yönlere sevkiyle ilgili bir vesika okuduk. Tabii bunun nihayetinde Cenab-ı Hak da tokatı vurmuş ve Osmanlı'nın yıkılmasını netice vermiş. Evet, bizler eğer o gençler gibi olursak arkadaşlar hala o tokatları yemeye mahkum oluruz. Bizim perspektifimiz, bakışımız, rehberimiz nedir arkadaşlar? İslamiyettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun sünnet-i seniyesidir. Bu cihetle hayatımızı onu rehber etmeliyiz. Eğer onu rehber edersek Osmanlı'nın yükselme devrinde olduğu gibi arkadaşlar biiznillah yine devletimiz en dünya çapında en sesi gür çıkan ülkelerden biri olacaktır diye dua ve temenni ediyoruz Ramazan hürmetine. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah istifadeli olmuştur. En emin olana emanet olunuz. Oruçlarımız kabul. Ramazanınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.